Kuruluş Osman Dizisi Oyuncuları Yaşları ve İsimleri. Burak Özçivit 38 yaşında Osman Bey. Özge Törer 25 yaşında Bala Hatun. Ragip Savaş 57 yaşında Dündar Bey. Ayşegül Günay 53 yaşında Zöhre Hatun. Buse Arslan 30 yaşında Aygül Hatun. İsmail Hakkı Ürün 47 yaşında Samsa Bey. Nurettin Sönmez 44 yaşında Bamsı Beyrek. Saruhan Hünel 53 yaşında Alişar. Alma Terzik 36 yaşında Sofya. Emel Dede 34 yaşında Gonca Hatun. Didem Balçın 41 yaşında Selcan Hatun. Açelya Özcan 37 yaşında Ayşe Hatun.
Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.